Merhabalar, bildiğimiz gibi Kasım ayındayız. Kasım ayı, özellikle on yedi Kasım akciğer kanseri farkındalığı konusunda özel bir zaman ayırmaya çalışıyoruz. Akciğer kanseri maalesef öldürücülüğü en yüksek kanserlerden bir tanesi. Bu yönüyle oldukça endişe verici bir hastalık. Ancak bazı iyi gelişmeler var. Bugün biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak bu Covid sürecinden sonra giderek yaygınlaşan akciğer tomografileri, tarama programları ciddi anlamda erken evrede yakalama potansiyeli veriyor. Çünkü akciğer ağrı duyusu olmayan bir organ olarak akciğer kanserleri semptom verdiğinde, yani herhangi bir belirtiye sebep olduğunda genelde ileri evreye varmış olabiliyorlar. Erken safhada bir tomografide yakalanan akciğer kanserleri oldukça hızlı bir şekilde cerrahi yöntemlerle, kapalı, robotik cerrahi yöntemlerle tedavi edilerek hastalar şifaya kavuşabilmekteler. Özellikle robotik cerrahi ile beraber akciğerin genel dokusunu koruyarak daha küçük alanları tümörden arındırmak ve akciğerin genel sağlığını korumak mümkün olabiliyor. Bunun yanında özellikle son beş yılda akciğer kanserinin medikal tedavilerinde de birçok adım atıldı. Yeni çalışmalar akciğer kanserlerinin farklı genetik özelliklerini tespit ederek bunlara yönelik tedavileri hastalara sunmakta. Bazı gen tedavileri, genetik mutasyonlara yönelik, hedefe yönelik tedaviler ve immünoterapi dediğimiz halk arasında da akıllı ilaç olarak bilinen tedaviler ciddi anlamda güzel sonuçlar elde etmekte. Akciğer tümörünün büyük ölçüde ölmesi ve yapılan daha sonraki adımda ameliyatla beraber tam şifa mümkün olabilmekte. Yine tabii ki her zaman için akciğer kanserini erken evrede teşhis etmek bizim için çok önemli. Bunun yanında akciğer kanserine sebep olabilecek risklerden de uzak tutmalıyız kendimizi. Sigara, kötü gıda, kirli hava, bütün bunlardan olabildiğince kaçınmak, akciğerlerimizin sağlığını bozulmadan koruyabilmek en iyisi. Ne diyelim, dileriz akciğer kanseri giderek kaybolarak mazideki yerini alır. Ama şimdilik kendimizi ve çevremizdekileri koruyalım ve taramayı ihmal etmeyelim.